Evet, on dördüncü alıştırma on üçün birazcık daha hızlandırılmış şekli. Yani ne yapacağız? Parmaklarımızı birazcık daha hızlı hareket et-, hızlı hareket ettireceğiz. Buna dikkat edelim. Yani şu şekilde olmalı on dördüncü alıştırma. Tekrar edeceğiz. Bunu yaparken tekrar e, röpriz işareti, yani tekrar dönüş işaretini uygulayacağız. Yani tekrar edeceğiz. Tekrar yaparken ölçüyü kaçırmamamız gerekiyor. Yani zamanı kaçırmadan başa döndüğümüzde e, hiçbir zaman aralığını atlamadan e, dikkatli bir şekilde, hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Yani şu şekilde yaparsak ve bunu bir oyun haline getirirsek çok da eğlenceli olur. Yani şu şekilde yapmanızı öneriyorum. Bu şekilde.